İsmim Kadir. Esence Mahallesi'ndenim. yirmi gündür e, evdeydik. Dışarıya çıkmadık. Kendi izolasyonumuzu sağladık. Devletimiz de sağ olsun bize yardımcı oldular. Şu anda herkes tarlasına gitti. E, afyon olanlar çapasına gittiler. Ekinlerin ilaçları vardı. İlaç atmaya gittiler. Çünkü biz çiftçilikten geçimimizi sağlıyoruz.
Peki.
Bunların olması gerekiyordu.
yirmi günlük karantina boyunca evlerimizde kaldık. Kurallara uyduk. Devlet büyüklerimizden arazimize gitmemizi istedik. Bizlere bu yirmi gün sonra uygun gördüler. Gördüğünüz gibi işte arazide herkes tarım işiyle uğraşıyor. Asıl amacımıza döndük. Yani ekinler ilaçlanıyor. Afyanlarımız var. Afyanların çapalanması gerekiyordu. Biraz daha zamanı geçti. Aslında biraz daha erken olsaydı olurdu. Daha güzel olacaktı. Millet inşallah bir hasar görmeden, şey görmeden bu zorlu süreçten çıkmıştır.